Kars ilimizde e, bu yıl herhangi bir kadın cinayeti yoktu. Dün gece bir maalesef bir kadın cinayetimiz oldu. E, hep söylüyoruz ya, bir rakam bile çok fazla. Tüm kurum ve kuruluşlarımızla, S T K'larımızla biz kadına yönelik şiddetin sıfır olması için çabalıyoruz. Vefat eden hanımefendi kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii olay aile içi tartışmadan kaynaklanıyor. Ee, şu an zaten fail elimizde yakalandı. Adli makamlarımıza e, dosyamızı göndereceğiz. Tekrar vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Hep beraber amacımız şu: kadın yönelik şiddetin sıfıra inmesi için toplum olarak, devlet olarak ne gerekiyorsa yapmamız. Tüm kurum ve kuruluşlarımızla, S T K'larımızla ama topyekun bir mücadele yapmamız lazım. Yani tekrar kurum çalışanlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Kars ilinde cinayetin olmadığı bir yıl diliyoruz.